Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Şimdi biz araba yaptım ben.
Arabaları ne yaptın?
Arabaları dizdik buraya.
Dizdin. Önce nereye göstermek istersin?
Burayı göstereceğim.
Önce oraya başlayalım o zaman.
Burası, burada kamyon duruyor, garaj, böyle garaj var. Bunda kimse girmesin diye yanına uzaktan baksın diye böyle o yüzden böyle çatır kurdum kimse yanına.
Duvar ördün.
Evet, duvar ördüm.
Bunlar koruyucular mı?
Evet, onlar koruyucu.
Onları tanıt bakalım. Şu siyah olan kim?
Şu Batman bu eğer böyle bir hırs böyle eli oynatıyor, kafası oynatıyor.
Kameraya göster. Düz tut. Hı hı. Hı.
Her şey oynatıyor.
Diğeri? Diğeri?
Bu da böyle işte iki kollu. Bu ne biliyor musun?
Hı.
Eğer hırsız kaçarsa buradan tüfekle öldürüyor gidiyor.
Hı. Evet.
Bunu şimdi buraya tanıtacağım size. Burada ayı var, burada dur var. Yani kaçmasın diye arabaların üst üste. Buraya, bu da robot, bunu koruyor. Bu arabaları kimse girmesin diye buraya da bir tane çadır koydum.
Duvar.
Buraya da çadır koydum. Bu da aslında park ettiriyor. Burada park ettiriyor. Burada da park ettiriyor. Burada da arabalar şey yapıyor ya. Tamir ediyor robot. Tamir ediyor.
Buraya da bakalım. Evet. Robotu göster.
Robot işte böyle yapıyor, tamir ediyor.
Hı hı. Tamam.
İşte şimdi ben oynayacağım bunları, sen beni çek.
Tamam. Hadi başla. Büyük bir kamyon geldi.
Tamir mi oluyor?
Evet. Tamir etti. Şimdi Şimdi ben arabaları tamir ettim ve komple civata koydum. Tamir ettim. Sonra çekiçle vurdum onları.
Hep bu tamir eden robot şu koluyla mı tamir etti?
Yok, ben koluyla tamir ettim. O bu civatayla tamir etti.
Hmm.
Şimdi bir tane araba geliyor. Şimdi ben bu arabayı tamir ediyorum.
Nesi var o arabanın?
Tekerleği lastiği çivert gitti ve onu yapıyor.
Hı hı.
Mert, bu garajın ismi ne? Hı?
İsmi
Bu garaja bir isim koy.
polis. İsmi polis merkezi.
Burası bir polis merkezi. Oo, bir robot daha mı? Onun nesi var Mert?
Tekerleği kırılmış da. Şimdi ben arabayı tamir ediyorum. Uçağı tamir ettim. Uçuyor.
Hmm.
Şimdi bu arabayı tamir edeceğim. Şimdi ben yine bu arabayı tamir ediyor. Şimdi bunu ben tamir ediyorum.
Hı hı. Evet Mert.
Evet.
Tamir bitti. Garajdaki arabalar da hazır.
Hazır, evet.
Hı hı. Bu bir polis arabası.
Evet.
Sarı bir araba. Uçak bile var Mert garajında.
Burada işte var.
Hı hı. Arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
İstiyorum.
De bakalım.
Ben şimdi araba oynuyorum. Hem de garaj yaptım. O arabalar şimdi birazdan kalkacak, uçak kalkacak.
Evet. Bu videoların devamı gelmesi için ne yapmaları lazım Mert?
Beğenmeleri lazım, takip etmeleri lazım.
Evet. Değil mi?
Evet Mert, biz bu videolarda yeniyiz.
Hı.
Bize destek vermeleri lazım.
Hı.
İstersen kameraya bakıp veda edebilirsin. Herkese
Ben veda etmeyeceğim şimdi.
ne zaman edeceksin?
Bu arabaların hepsi buradan toparladığı zaman.
Tamam, o zaman toparladığında bekliyoruz. Şimdi başta söyle. Hah. Şimdi?
Ben şimdi arabalarımı toplayacağım.
Hı hı.
Sepete koyacağım hepsini.
Çok güzel topluyorsun Mert.
Geliyorum şimdi. Geliyorum.
Evet, Mert hepsini topladı. Değil mi Mert?
Evet.
Bak bakayım.
Topladım.
Evet, şimdi ne diyoruz?
Herkese bay bay. Bir dahaki videomuzda da görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ben tuşuna basmayı unutmayın.
<laughs> Hadi bakalım.